Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Yunus. Bu videoda Knife oynuyoruz kardeşimle birlikte.
Merhaba kardeşim Ali.
Şimdi ben başlıyorum. En yüksek skoru yapan kazanacak, tamam mı?
Tamam kardeşim Ali.
<laughs> Boss fight'a geldim. Evet. Bu bayağı ilerledim. Oh. Bence şansın yok.
Sen öyle san kardeşim Ali. Seni yeneceğim.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Eğim yaman beyim yaman.
Devam et, devam et. Birazdan yendiğimde seni öyle de konuşabilecek misin bakalım kardeşim Ali?
<laughs> Konuşacağım. <laughs> Bu bayağı şey oldu.
Hop elendi.
Ödüm koptu ya. Bu bayağı şey oldu. Bir de yavaş dönüyor ya. Çok uzun sürdü bu. Ama uçaklım kaldı ve bunu da geçtim. Çok iyi. Yeni tahta geldi. Bu büyük ihtimal şaşırtmalı aynen. Aşırı ilerledim ya. Hiç bu kadar ilerlememiştim ben normalde.
Tabi tabi.
<laughs> Ben hiç normalde bu kadar ilerlememiştim. Allah. Evet.
Aa, elendi, sıra bende.
Şimdi sıra sende. Başla bakalım.
Hemen başlıyorum kardeşim Ali. Evet arkadaşlar, şimdi Ali'yi yeneceğim. Aa, kahretsin.
<laughs> Gördük. Sana bir şans daha veriyorum.
Oynuyorum tekrardan.
Çok ilerle, tamam mı?
Elimden geleni yapacağım artık.
2 saattir ben yeneceğim diyordun.
Korkutmak için dedim kardeşim Ali.
<laughs> Belli oluyor. <laughs>
Evet. Bayağı zorlattı arkadaşlar.
Evet. Bana çok az yaklaştın. Stake 13'e yok 15 mi neydi? Stake 15'e geldiğinde beni geçeceksin.
Ah, kaybettim.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz kanal videoları istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Ayrıca abone olmayı unutmayın çünkü gördüğünüz gibi izleyenlerin büyük bir kısmı abone değil. Bay bay.